Beni espor alır mısın ne ya? Faramir 3 var karşımızda. Vlad'ın yazdığına bak ya. Of.
Huzur bul.
Aa, auto attack cancel'ladım ya. Ah, yine cancel'ladım. Auto attack cancel'lamak çok zor ya. Cancel'lamamak çok zor. Auto attack animasyonu çok farklı.
Kar, rüzgar ve buz.
Ağır. Farm yapalım ya. Bu matchup'tan bir şey çıkaramayacağız henüz. Farm da yapamıyoruz ki anasını satayım. O kadar çok kaçırdım ki. İnanamıyorum.
Yeli bana yol göster.
Alışacağım, alışacağım.
Şimdi tamamlanıyor.
Ziggs'in flash yok. Kötü trade aldı ya, sağ olsun. İşimize geldi. Base'e gidip tier alayım en kısa sürede. Lee Sin niye 2 level lan? Ne yapıyorsun acaba ya?
Fırtınayı getiriyorum.
İnanabiliyor musunuz? Ben aldım.
Hayat böyle
Sıçtık. Bana niye shield veriyorsun deli? Ben öldüm. Ah püskevit bastım, hiç canım dolmadı ya, lanet olsun.
Ver yolda bin canım feda olsun.
Biri mi burada? Öldüm ya. Stun'ım yok. O slow'u yemeyeyim. Of, biri mi burada diyene kadar kaçsaydım ölmeyecektik ya. Bana mı diyor?
Kanıma sırtını dönme.
Roam atıyorum. Herkes duysun. Jax burada.
Görünürlüğün ötesine düşün.
Hayda. Geliyorum. I'm roaming. Buraya ward attı mı ya? Göremedim demin.
İçten dışa çekerek
Allah kahretsin. Daha kötü bir anivia var mı? Bir de onu da yedim ya. Lanet olsun. Pushlayıp bir base atalım. Katalist alalım. Böyle olmayacak.
Duygu birleştiren dağ.
Ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Oğlum. Jax gelecek şimdi.
Daima tetikte.
Ya şu oynayışa bak, öldür şunu ya. Aferin oğlum be. Yardım yardım.
Uyanıyor.
Yardım et. Yardım et. Lütfen yardım et. Manam yok.
Bana
Bir tane daha. Helal. Hey.
Düşünmenin vakti geldi.
Burada beni görüyor galiba. Karşı bot gelecek yine. Tamam, artık blue'umuz var ya. <clears throat> İstediğimiz gibi lane'i pushlayıp farm yapabiliriz.
Geçip giden
Bota roam atıyormuş gibi gösterelim her seferinde. Çok yavaş hero ya. Dodge'layamıyorum. Ya da ben mi kötüyüm?
özgürlük bana yol göster.
Roam geliyor bota. Kesemeyiz ki. Herald'ı alalım ya Lee Sin. Aa, bana attı. Ne yapıyorsun acaba?
İleri.
Geliyorum.
Tekme atman lazım. Onu öldürüyormuş bir de. Of of. Çok yakındı. <laughs> Ziggs ultisini öldü ya. Yok mu Ziggs'e dive'ımız? İyi bir anivia şu an Ziggs'i öldürmesi lazım. Oha, nereye uçtu? Tüh. Anti anti.
Freljord'a bin canım feda olsun.
Rogu'nun gözleri yaşlı. Ah ah, onun kadar Anivia oynasam var ya ben de bırakmazdım Anivia'yı. Baktım chat yapıyor adam. <laughs> Hemen vurdum ağzına. Lux bugün oynayamam abi.
Bir ömür
Lux'ı sırası gelince oynayacağım. A'dan Z'ye şu an yapıyoruz. Bildiğin gibi. Ha, öldü.
sanki tamam.
Ölmedi. Jax'e bak ya. Anti anti Vayne.
Birleştiren bir var. Kötü
Gel dive dedim şunları ya.
Fırtınayı getiriyor.
<laughs> Oynayışa bak.
Geçmişten
Şunu exhaust mu yapsak, bariyer mi? Cleanse mi yapsam acaba? Bariyer yapalım ya.
ben
Exhaust olurdu gerçi.
ne de bu rüzgar nasıl bir değişim getirecek?
Bir Q daha gelecek şimdi kafamıza, değil mi? Allah'ım bitirdim beni Ziggs. Hay direkt gibi sokacağım sana ya.
Hayır, flash atmak istemiyordum ya. <laughs> Çok üşendim flash atmaya. Aa. Adam fed oldu yalnız, 12 level ne? Of, Vayne çok fazla şey yatıyor ya. Misclick. Öldüm. Çok güçlü ya. Onu da kesecek.
Yeniden. Hesaplaşma zamanı.
İyi bari. Aa.
Bunu daha önce denedim.
Oh, 800 gold. Yaramasın mı? Yarasın.
Gücümüzü birleştiren
Neyse, Vlad trollüyor ya. Bunu kaybetmemize imkan yok. Karşı bot lane gelecek şimdi. Ona dikkat edelim. Ya ben geliyorum karşı bota. Hem de level atlayıp mana doldurup geliyorum. Da yok oluyor takım.
geçmişten bir fazla yaklaşık.
Ziggs'te TP var bu arada. Bu bayağı riskli. Oha. Nereye uçtum? Güzel exhaust.
Bir ömürden ötesi.
Nice.
Ben ne bildim ne de son oldu.
W'si yok. <clears throat> Kaçma bizden. Ay ne kadar hızlı koşuyor. Çık çık. Lan. Gidelim yine de.
Düşünmenin vakti geldi.
Ah canım acıdı. Yolla oğlum. Helal lan sana. Ah! Bana kimden sekti o damage? Ve burayı nasıl kazanamadık? <clears throat> Şu item açık olsa her şey değişecekti ya.
Süzülelim.
Ay ebeni ya. Her şey görüyor mu ballı mı karar veremiyorum. Wow.
Kötülüğü daha
Ne yapalım? Şuraya gidelim bari. Şuraya gidelim. Koy ultiyi. Ah be. Anti anti. Tüh, gelseymişim keşke.
hepimizi birleştiren bir bağ.
Yardım edin.
Ötesini düşün.
Oley. Ya ölmedin mi cidden? Bir canı var.
Daima
Uç oğlum. Yok mu uçman?
bu rüzgar nasıl bir değişim getirecek?
Vay, sayende stun yedim ya. Aha, kazanıyoruz burayı. Oh.
Bana ne diyeceğim?
Hayır, çok hızlıyım. Nice.
Kesinlikle.
Vlad'ın flash'ı yok. Ya, lan kırarım bacağını ha.
Düşünmeyin.
Jax geliyor galiba. Çok kaldım sanırım. Değil mi? Kesin geliyordur ya. Çok kaldım burada. Ya. Almost.
Her salsanesinde bir anlam var.
Flash attı mı?
Allah Allah.
Özgürlük bana yol göster.
Ulti atmasın, canımız çok azalacak. Lulu chat yapmadan oyun oynasan kazanacağız bu arada ya.
Yeniden doğ.
Şunu bir değiştiremedim. Hadi. Ben ısındım.
Freljord'a bin canım feda olsun.
Şimdi Ziggs'le Vlad var ama. Hayırlısı bakalım.
Freljord.
Oğlum adamı niye yalnız bıraktınız? Şuraya şuraya bari. Şuna mı? Yok, yapamayız galiba. Tristana nerede? Görmedim ben.
Süzülelim.
Aman aman dikkat et. Öldük anasını satayım. Dur. Öldüm. Bana niye shield veriyorsun acaba Lulucum? Ah be. Mid'e gelin ya. Mid'de takılalım.
Bu rüzgar nasıl bir keyifli. Geçip giden sağ.
Ay, bütün siperler kaçtı. Biz nasıl kaybediyoruz hala burayı anlamıyorum.
Vakti geldi.
Geliyor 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 geliyor. Geldi. Jax. Gordon mu var burada gerçekten? Allah'ım.
Ne de sonu.
Buraya gidiyorum.
Her sersanesinde bir
Nice.
yeniden doğacağım.
Hem.
Üzüle
Tabii ki de onun için flash atmayacağım. Ziggs Q'su gelecek şimdi kafama. Yoksa şüphelende gidelim.
Bir ömürden ötesi.
Item'ı basamadım, neyse. Yımırta korur beni. Vurmuyor bana. Aa, vuruyor. Aa! Lan! Onu ölsem çok üzülürdüm. Tamam. Bitirmemiz lazım şu an ama Ziggs var. Nasıl bitireceğiz? Düşünsene Ziggs'in ultisi dolmak üzere, onu ölürsem çok üzülürüm ya. Base mi bastık? Yayının FPS'i düşüyor. Drop giriyordur arada ya. Bugün çok drop yedik. Yoksa durduk yere FPS'in düşeceğini sanmıyorum. Nice nice. Şuna vur. Bravo be. Bravo be. Eline sağlık. Güzel oynadın orayı. Pıt. Adamın W'sündeyken bile damage vurduğum için kule bana dönüyor ya. Atak speed'ime bakar mısınız? Ares, sakin olalım.